Saruman aslında haklı mıydı? Bir önceki Sauron neden haklıydı videomda olduğu gibi Saruman'ın mutlak kötücül bir Maya mı yoksa tıpkı Sauron gibi kaostan uzak, barışla dolu bir orta dünya hayali uğruna tüm benliğini harcayan bir Maya mı olduğuna karar verebilmek için yine hikayenin en başına gidip Saruman'ın nasıl ve neden orta dünyaya gönderildiğinden başlamak gerekli. Numenor'un çöküşünden sonra Valar ikamet ettiği ölümsüz diyar Valinor'u orta dünyanın dışına çıkardı ve orta dünya yuvarlak bir küre haline aldı. Çünkü Valar orta dünyaya yeteri kadar müdahale etmişti. Ayrıca insanların Valinor'a zorla ulaşma isteğinden dolayı korkmuşlar. Orta dünyada yarattıkları kaosun kendi yaşadıkları yere sıçramasını istememişlerdi. Birbirine zıt birçok canlı türü yaratarak kaosun tohumlarını orta dünyaya yeterince ekmişlerdi. Örneğin elfler ve insanlar arasında sürekli tırmanan kıskançlık veya cüceler ile elfler arasında bitmeyen çekişmeler önceki videomdan hatırlayın. Artık işlem tamamdı. Sadece geriye izlemesi kalmıştı lakin ikinci çağın ortalarında güç yüzüklerinin yaratımından kısa bir zaman sonra Valar, Sauron'un gücünün büyüklüğünü fark etti. Sauron basit bir aldatıcıdan daha fazlasıydı. Düzenin ve barışın temsilcisiydi. Elfler, cüceler, insanlar belki onu bir kez yenmişti fakat yüzük yok edilememişti. Sauron tekrar yükselebilirdi. Bu yüzden üçüncü çağın başlarında Valinor'da Manwë tarafından bir divan toplandı. Orta Dünya'ya beş temsilci gönderilmesine karar verildi. Gönderilecek olanlar güçlü Sauron'a denk, yine de güçten yoksun ve ete kemiğe bürünmüş olmalıydı. İşte Saruman seçilen bu beş Maya'dan biriydi. Aynı zamanda Mithrandir'den yani Gandalf'tan hemen sonra seçilmişti fakat buna anlam verememişti. Neden ilk o seçilmemişti? Çünkü Saruman aslında Gandalf'tan çok daha güçlüydü ve özellikle zanaat becerileri Gandalf'tan daha fazlaydı. Saruman tıpkı Sauron gibi demirci Aule'nin öğrencisiydi. Onu en çok tanıyan oydu ve Sauron'la denk olmasa da onunla aynı bazı zanaat yeteneklerine sahipti. Yani Sauron'a karşı en büyük koz aslında Saruman'dı. Konseyde Aule bunu bildiği halde neden hamle yapıp Saruman'ı ön plana çıkarmamıştı? İşte Saruman'ın içine şüphe tohumları düştüğü ilk an bu andı. Acaba Valar Sauron'u hızlıca yenmek değil de Sauron'dan faydalanıp kaosu ve savaşı hızlandırma peşinde miydi? Üstüne üstlük Saruman, Aule tarafından Radagast'ı da yanına alması için zorlandı. Radagast çok güçsüz, sorumsuz, hatta Sauron'a karşı ayak bağı olacaktı. Aule ve Yavanna Saruman'ı neden buna zorlamıştı? Saruman'ın içine bir şüphe daha düştü. Nihayet seçilen beş Maya boz limanlara, Eriador'un batısına bir gemiyle vardılar. Bu varış yaklaşık üçüncü çağın bin yılında gerçekleşti ve yalnızca bir Sindarin elfi olan Círdan, Saruman ve diğer Mayaların kimliğini biliyordu. Ancak Círdan, diğer dört Maya ve Eldar tarafından da büyücülerin başı olarak kabul edilen Saruman yerine sahip olduğu güç yüzüğünü Gandalf'a verdi. Halbuki bu güç yüzüğü Saruman'ın kudretiyle çok daha iyi kullanılabilirdi. Saruman'ın içindeki şüphe biraz daha kuvvetlendi. Acaba amaçları kendilerine emredildiği gibi Sauron'u hızlıca devirmek değil de bu işi uzatıp kaosu daha da körükleyip savaşın yayılmasını mı sağlamaktı? Saruman şüphesine rağmen hevesliydi. Orta dünyaya varır varmaz diğer canlılarla hoşbeş etmek yerine hızlıca Sauron'un yükseldiği doğuya, Rün topraklarına gitti ve uzun bir süre burada kalıp Sauron'un gücünün temelini ve etkisi altına aldığı canlıları incelemeye başladı. İki mavi büyücü onun peşinden geldi fakat kaybolup gittiler. Gandalf ise elf, insan ve cüce diyarlarını geziyor, Diyarların liderleriyle hoşbeş edip Orta Dünya'da work and travel yapıyordu. Radagast ise ormanlara dalmış, kestane gürgen palamut diye dolaşarak hayvanlarla doktorculuk oynuyordu. Özetle Sauron'u kafasına gerçekten takan, onu yenmeyi hedefleyen tek Maya aslında ilk etapta Saruman'dı. Elbette bu noktada olur mu öyle şey? Gandalf ırkları tanıyıp Sauron'a karşı hazırlıyordu diyeniniz olacaktır. Diyelim ki karşınızda iradesinin yarısını yüzüğe aktarmış ve kendi yaptığı tek yüzük ile gücünü arttırmış, yine güç yüzükleriyle insan kralları etkisi altına almış, koca Numenor'un batmasına sebep olmuş bir düşman var. Ne yapardınız? İlk önce Sauron'un planının temel kaynağı yüzüklere mi kafa yorardınız, yoksa Orta Dünya'da diğerler arası Erasmus mu yapardınız? Cevaplarınızı yorumlarda bekliyorum. Devam edelim. Yıllar geçti. Saruman, Sauron'un güç yüzükleri zanaati konusunda epey bilgi sahibi oldu. Doğuda geçirdiği sürede Sauron'un etkisi altındaki insanları kendi etkisi altına almaya çabaladı. Ardından Galadriel'in önerisiyle başını Elrond, Gandalf, Saruman ve Galadriel'in çektiği Ak Divan'a katıldı. Galadriel, divana başkanlık etmesi için her ne kadar Gandalf'ı önerse de Gandalf bunu kabul etmedi. Çünkü sorumluluktan kaçtı. Onun yerine Saruman başkan oldu. Saruman doğudan döner dönmez kendine bir casusluk ağı kurdu ve sürekli tek yüzüğü aratmaya başladı. Çünkü bu işin bitmesinin anahtarı ne elfler, ne cüceler, ne insanlar, ne güçlü ordular, ne de kalelerdi. Anahtar Sauron'un tek yüzüğüydü. Zaten Sauron daha geri dönmemesine rağmen elf, insan ve cüce diyarları gittikçe içten içe zayıflıyordu. Hatta üçüncü çağın iki bin yedi yüz elli dokuzuncu yılında kendisine Gondor adına yönetmesi için Isengard verildi. Ama kısa süre sonra Gondor zayıfladı ve Isengard ile beraber Orthanc Kulesi tamamen Saruman'ın kontrolüne geçti. Saruman o meşhur palantirini bu kulenin içinde buldu. Casusları ile tek yüzüğü tüm Orta Dünya'da aratan Saruman bir yandan da tek yüzüğe karşı alternatif olarak kendi güç yüzüğünü yapmayı denedi. Bu yeni yüzük bir nevi B planı olacaktı. Fakat bu yüzük tek yüzüğün gölgesi bile olamadı. Derken Sauron'un güçlendiği Gandalf tarafından Dol Guldur'da ortaya çıkarıldı. Saruman yine ihtiyatlı davranıp Ak Divan'ı buraya saldırmaktan vazgeçirdi çünkü buraya eğer topyekün saldırılırsa Sauron yüzüğü aramayı hızlandıracak ve kendilerinden önce bulacaktı. Üçüncü çağın iki bin dokuz yüz kırk bir yılına geldiğimizde ise Gandalf, Bilbo Baggins ve cüceler ile beraber o meşhur yolculuğuna çıktı. Bu noktadan sonra Gandalf'ın hobbitlere karşı ilgisi iyice arttı ve Shire'da çok zaman geçirmeye başladı. Saruman bundan şüphelendi. Gandalf'ı casuslarına takip ettirdi. Acaba Gandalf tek yüzüğü bulmuş ve Shire'da kendisi için mi saklıyordu? Shire'da hobbitler tüm dünyadan görece izole yaşadıkları ve saf oldukları için burası iyi bir yerdi. Fakat esas gerçek çok daha acıydı. Koskoca Maya Gandalf, yüzük en yakın dostu Bilbo'da olmasına rağmen bunu anlayamadı. Gandalf'a göre Bilbo, kendisini görünmez yapan basit bir güç yüzüğü bulmuştu dağların derinliklerinde. Hepsi o kadar. Saruman şöyle düşündü. E bu güç yüzükleri bakkalda satılmadığına göre Gandalf'ın güç yüzüklerinin ne olduğunu bilip de bunu anlamaması imkansızdı. Gandalf resmen salağa yatıyordu. O noktada iyice emin oldu Saruman. Kendisiyle gönderilen dört Maya'nın amacı Sauron'u durdurmak değil, süreci uzatıp savaşı ve kaosu iyice beslemekti. Kendisi Tüm çabaları ise beyhudeydi. Bu görev bir aldatmacadan ibaretti. Öyleyse Sauron aslında kimdi? Saruman kararını verdi. Palantir'i kullanarak Sauron'la iletişime geçti. Onun niyetini ve iradesini kavramaya başladı. Dört cübbeli şaklaban ve birbirlerine düşman olan zayıf iradeli ırklarla Sauron zaten yenilemezdi. Öyleyse Sauron'un mutlak barış ve düzen planına dahil olmalıydı. Taraf değiştirdi. Gözüne ilk önce Gandalf'ı kestirdi. Onu saf dışı bıraktıktan sonra Rohan'ı halledecekti. Planı basitti. Nasıl olsa Gandalf yüzüğü bulduğu için öyle ya da böyle kendisine danışmaya gelecekti. Orada kıstıracaktı Gandalf'ı ve yüzüğün tam yerini öğrenecekti. Nitekim öyle de oldu. Gandalf sanki yeni öğrenmiş, hiçbir şeyden haberi yokmuş gibi Sauron gücünü artık iyice toparlamaya başladığında, yani yumurta göte dayanınca Saruman'ın kapısını çaldı. Saruman Gandalf'ın ağzını burnunu kırıp kuleye hapsetti ki buradan da anlıyoruz ki Saruman Gandalf'tan zaten daha güçlü. Ama Gandalf yardım aldı. Bir kartala atlayıp Isengard'dan kaçmayı başardı. Bu esnada Saruman, Sauron'un kendisine gönderdiği orklarla Isengard'da sanayi devrimi yaptı. Yeni makineler geliştirerek Isengard'ı teknoloji merkezi haline getirdi. Orkları ıslah edip onlardan Uruk-hai'leri yaptı. Binlerce yıldır bomboş duran, hiçbir işe yaramayan kaynakları kullanarak yepyeni bir medeniyet inşa etti. İmar planlarını güncelleyip çok katlı yapılara izin verdi. Zavallı orkların artık yeni bir sıcak yuvası vardı. Saruman onları fabrikalarda işe alıp zanaat öğretti. Böylece orklar aç kalmayacak, gasp, hırsızlık, cinayet gibi suçlar işlemeyecek, aile kurup işten eve, evden işe, efendi gibi yaşayacaklardı. Saruman, Barut'un ve yeni Uruk-hai'lerinin yardımıyla Rohan'ı düşürmeyi amaçladı. Çünkü Sauron Minas Tirith'e saldıracaktı ve Rohan'dan gelecek olan yardımın kesilmesi gerekliydi. Fakat önce barışçıl yolla Rohan'a müdahale etmeyi denedi. Rohan kralı Theoden'i ülkesinde bulunan başı bozuk bölücü süvarileri ülkeden sürmeye ikna etti. Halkların kardeşliği adına mücadele ettiklerini söyleyen Eomer liderliğindeki bu süvariler Saruman'ın keskin iradesi sayesinde Rohan'dan kaçtı. Rohan topraklarına huzur geldi. Saruman en bilge yardımcısını Theoden'in emrine verdi. Ama bu huzur Gandalf'ın gelişiyle bozuldu. Gandalf Theoden'e büyü yaptı ve Theoden'in iradesini ele geçirdi. Bunun üzerine Saruman savaşmak zorunda kaldı. Nitekim miğfer dibine yürüyen on bin ork yeni teknoloji barut sayesinde dış suru tamamen parçaladı. Miğfer dibini almak için nice canlar feda edildi ancak Gandalf Balrog tarafından öldürülmesinden sonra Eru tarafından Orta Dünya'ya level atlayarak ve yeni artı sekiz asası ile geri gönderilmişti. Gandalf'a yine iltimas geçiliyor, Saruman yalnız bırakılıyordu. Gandalf daha önce Saruman'ın Rohan'dan uzaklaştırdığı bölücü süvarileri kuşatmanın tam ortasında savaş alanına getirdi. Savaş alanında kargaşaya sebep oldu. Saruman'ın ordusunda disiplin bozuldu. Büyü güçlerini kullanarak Uruk-hai'lerin yüreğine korku saldı. Saruman'ın ordusu Gandalf ve bir grup başı bozuk süvari tarafından arkadan saldırıya uğrayınca geri çekilmek zorunda kaldı. Bu esnada Saruman'ın ordusunun miğfer dibinde olmasını fırsat bilen Entler, Hobbitlerin dolduruşuna gelerek Isengard'a saldırdı ve Saruman'ın kurduğu medeniyet, tüm o lokomotif sanayi, teknolojik gelişmişlik bir gecede yok edildi. Artık Saruman kulesine hapsedilmişti. Miğfer dibinde Savaş bitince Gandalf, Aragorn, Gimli ve Legolas Isengard'a geldi. Burada Saruman Gandalf'ı yüksek irfanı ile ikna edebilmek için son bir konuşma yaptı. Tüm bunların hepsi safsataydı. Beş Maya, Orta Dünya'ya Sauron'u tamamen yenmek için değil, kaosu uzatmak ve ortalığı karıştırmak için gönderilmişti. Isengard'da küçük de olsa yeni bir medeniyet inşa etmişti Saruman. Bu medeniyetin filizlerinden Orta Dünya'ya barış gelebilir, sınırlı kaynaklar daha verimli kullanılabilirdi. Fakat Gandalf onu görmezden geldi. Filme göre kendi kulesinde hizmetkarı Grima güçten düşünce ona ihanet edip boğazını kesti. Kitaba göre ise Saruman Shire'a kaçtı ve burada yeni bir başlangıç yapıp sanayi devrimini Shire'da tekrar başlatmak istedi lakin Grima tarafından öldürüldü. Halbuki tek isteği Sauron'un yönettiği Orta Dünya'da Teknoloji Bakanı olabilmekti. İşte böyle göçüp gitti Orta Dünya'dan sanayi ve teknoloji aşığı Bilge Saruman. O da tıpkı Sauron gibi Valar'ın savaş ve kaos açlığına karşı yenildi. Zaten bu kadar kötülüğün karşısında ne yapılabilirdi? Bir videonun daha sonuna geldik. Videonun açıklamasına izlemeyenler için Sauron neden haklıdır video linkini de bırakıyorum. Ayrıca bu videoya sponsor olan Hükümdağ Takı Tasarım Atölyesi ve Isengard Demir Çelik Limited şirketine teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Daha fazla video için beni takip edin. Hoşça kalın.